Hepinize selamlar dostlar. Ben Uğur Keklikçi. Saldırı sonrası Aziz Yeniay'dan yeni açıklamalar geldi. Hep beraber izliyoruz.
Kar maskeli 3-4 kişi birden uzun namlulu silahlarla nasıl bir olay gerçekleştirir? İlk baktığımızda tablo bu. Dolayısıyla da ama iddia etmemiz şudur, buraya yöneliktir, değildir demek sadece ve sadece basit bir açıklamadan ibaret olur. O yüzden de şu anda olayı çarpıtmayalım. Bugün tek duamız var, tek dileğimiz var. Kızımızın şifa bulması, hayati tehlikeyi atlatmasıdır. Bunun için dua edeceğiz. Bütün Küçükçekmece halkına, İstanbul halkına, Türk halkına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Çünkü bu tip olaylar biliriz ki terör dediğimiz şey beslendiği yer korku ve paniktir. Biz buna prim vermeyeceğiz. Korkmayacağız. Kararlı bir şekilde sahada olacağız. Hedef her neyse, kimse hiç önemli değil. Dolayısıyla da bu manada dediğim gibi maalesef bugün biz bir demokrasi şenliği içerisinde kampanya yürütürken böyle bir vakayla, böyle bir hadiseyle karşı karşıya kalmak gerçekten üzüntü verici. İfade ettiğim gibi tüm ülkemize, tüm milletimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ve kızımıza da Rabbimden acil şifalar diliyorum. İnşallah tez zamanda doktorlarımız kurtaracaklardır. Tek temennimiz bugün bu. Başka bir gündemimiz yoktur. Teşekkür ederim.
Ses kaydı aldın mı?